Allah Kur'an'da insanlara kötülüğe iyilikle karşılık vermeyi emretmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İyilikle kötülük eşit olmaz. Sen en güzel bir tarzla kötülüğü uzaklaştır. O zaman görürsün ki seninle onun arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dostun oluvermiştir. Fussilet suresi otuz dört. Kötülüğü en güzel olanla uzaklaştır. Biz onların nitelendire geldiklerini en iyi bilenleriz. Müminun suresi doksan altı. Ayette görüldüğü gibi Allah müminlere kötülüğe karşı en güzel tavırla karşılık verdikleri takdirde hayırlı bir sonuç elde edeceklerini vaat etmiştir. Hatta karşılarındaki kişiyle aralarında düşmanlık gibi bir durum söz konusu olsa dahi sıcak bir dostluk oluşabileceğine dikkat çekmiştir. Bu aynı zamanda inananların merhamet anlayışlarının da bir gereğidir. Karşı tarafın Allah'ın beğenmeyeceği kötü bir tavır içerisinde olduğunu gördükleri zaman her şeyden önce bunun o kişinin ahireti açısından riskli bir durum olduğunu düşünerek kibir ve gurura kapılmadan hoşgörülü ve tevazulu bir biçimde yaklaşırlar. Alttan alan bir üslup kullanırlar. Kur'an ahlakını yaşamayan insanlarda olduğu gibi hatalı olan, kötülüğü yapan karşı taraf önce o altta, alttan alsın ya da ne yaparsa yapsın gibi bir mantıkla hareket etmezler. Güzel tavrı kim gösterirse Allah'ın o kişinin tavrından hoşnut olacağını ve kötülüğe maruz kalındığı halde güzellikle davranmanın Kur'an'a en uygun olan tavır olduğunu bilirler. Bu nedenle de alttan almanın bir kayıp değil, aksine büyük bir kazanç olduğunu düşünerek hareket ederler. İman edenler hayatları boyunca türlü türlü insanla karşılaşabilirler. Ama karşılarındaki insanların tavırlarına göre onlar da ahlak özelliklerini değiştirmezler. Karşı taraf alaycı konuşabilir, çirkin sözler sarf edebilir, öfkelenebilir, kötülükte bulunabilir ya da düşmanca tavırlar sergileyebilir. Ancak müminin efendiliği, tevazusu, merhametli ve yumuşak başlı tavrı hiçbir zaman değişmez. Kendisine söylenen kötü bir söze kötü bir sözle karşılık vermez. Alay edene alayla, öfkeye öfkeyle cevap vermez. Kırıcı bir tavıra karşılık onu yaptığından utanarak karşı tarafın güzel tavrına özendirecek bir hoşgörü ve merhamet anlayışıyla hareket eder. Öfkelenen bir insana karşı sakin ve itidalli olur. Elbette müminin bu tavırları tamamen akılcı bir boyutta olur. Kendisini zarara uğrayacak bir duruma sokmaz. Ne kendinin ne de diğer müminlerin haksızlığa ya da zarara uğramasına izin vermez. Ama bir yandan da gösterdiği güzel tavırla dinin emrettiği güzel ahlakın tebliğini yapmış olur.
Allah'ın beğendiği ahlakı uygulayarak karşı tarafı dine ısındırmaya çalışır. Ayrıca şunu da unutmamak gerekir ki karşı tarafın kötü bir ahlak göstermesi kişinin kendisinin de kötü ahlak göstermesi bir gerekçe değildir. Her insan Allah'a karşı yaptıklarından tek başına sorumludur. Daha kötü bir tavra karşı şefkat, merhamet ve güzel ahlak gösterebilmek Kur'an'a göre üstün bir ahlakın göstergesidir. Çünkü müminin bu güzel tutumu onun Allah'a olan bağlılığının gücünü ve şiddetini gösterir. Söz konusu kişi bu ahlakı sadece Allah'ın razı olması için sabırla uygulamaktadır. Kur'an ahlakını yaşama konusunda gösterdikleri bu üstün sabrın karşılığında da Allah bu kişilerin ecirlerini iki kez vereceğini şöyle bildirmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İşte onlar sabretmeleri dolayısıyla ecirleri iki defa verilir. Ve onlar kötülüğü iyilikle uzaklaştırıp kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak ederler. Kasas suresi elli dördüncü ayet inşallah.